Evet arkadaşlar, Wildcraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Wildcraft'ta karımla birlikte milleti avlayacağız. Görevimiz porsuk, tilki ve domuz avlamakmış. Koş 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 koş. Allah. Orada orada görüyorum. Bağır bağır bağır. Vur vur vur. Pati pati vur lan vur. Oğlum ısırma. Elle vur ha. Elle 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 vur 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 vur. Yedik. Ay. Lan tamam yedik. Gece oldu, her bir yeri görebilirim. Oğlum ye lan şunu. Nasıl yiyorduk koyayım hatırlamıyorum ki. Ye bak. Oy yedik yedik yedik. Oba. Ye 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 ye. Bir uluyalım. Orada orada orada. Huya! Bunu öldürmeyecektik büyük ihtimalle. Ye gitsin. Tavşan yani. Bununla karım yesin ya. Ye lan ye, sen ye. Sen ye, ben yemeyeceğim. Full tavşan mı bunlar? Dur bir tane de ben yiyeyim, şey enerji gelsin. Şimdi koş bakayım. Dal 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 dal. Ye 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 ye. Hoppa. Bırak bakayım şöyle. Ye ye ye. Ye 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 ye. Ölümüne ya. Ye abi. Bir daha mı geleceğiz dünyaya? Orada. Domuz domuz domuz.
Oo, ya! Kaç. Kaç kaç kaç, peşimde peşimde peşimde. Gelme lan. Vur vur vur. Götten vuruyor bizim karı. Vur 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 vur. Götünden vur götünden. Siktir git peşimden ya. Lan siktir git. Hayır. Bir can. Ay. Ölüyordum ya. Ye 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 kurt bu ye. Kurtuz oğlum. Amına koyarız adam. Ağzıma sıçtı domuz. Uya! Öldür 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 hadi hadi. Kritik saldırı. Baba adam böyle sikerler işte. Çabuk çabuk çabuk. Şey yapıyormuş. Doğuruyormuş, çabuk ol. Uyu uyu uyu. Adı ne olsun? Dexter, Spring, Jack. Ne sakat isimler bunlar, başka bir şey yok mu ya? Buraya ne yazalım? Bir şey yazalım. Bu klavyeden yazalım. İsmi? İnşallah yanlış yazmayın. Junior. Junior Emir. Evet. Çocuğumuz Junior Emir. Hayvan götürmemiz lazımmış önüne. Evimizi de huzurlu bir şekilde yaşıyoruz. Evi değiştirebiliyormuşuz. Bir şeyleri koyabiliyor mu? Mobilya koyulmuyorsa bana ne şey var ki? Yok istemez. Hadi gidelim. Koyayım boş ver. Bir tane tilki avlayıp önüne götürmemiz lazım. Orada orada orada. Yavşak lafın üzerine getirmiş. Ya!
Aa! Ölüyorum. Kaç ananı. Öldüm. Eve geri geldik. Cacığımız var burada. Cacık cacık. Şu özellikleri vardı bir tane. Oradan geliştiriyorduk. Adı neydi onun? Bir bokum da yok aslında vallahi. Yapabileceğimiz tek bir şey var. Temkinli olmak. Hadi başlayalım. Tilki, ananı bellemeye geliyorum tilki. Sürü var orada. Ne sürüsü bu? Ne sürüsü bu amına koyayım, göremiyorum ki. Sincap. Ne sincap sürüsü? Lan dur gerizekalı, sincaplara saldırma. Sincaplar bizim işimizin kavuğuna gitmez. Orada in mi var lan, ne var? Tilki. Ya! Burası vahşi doğa kardeşim. Burada kural mural yok. Bam bam bam. Tilki nah bitiririm yalnız buna. Aman oğlum benim yemem lazım tilkiyi. Açlıktan geberiyoruz. Yemedim. Yukarı yedi hepsini. Dur. Tilki, evet, başka bir şey lazım bize. Rakun makun götüreceğim. Rakun makun götürem. Ulu Allah aşkına nerede bunlar ya? Şurada şurada şurada. Şunlar geyik, şu tilki. Şu ne, rakun mu? O da mı tilki, anlamadım ki. Aynen o da tilki. Kıya! Da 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 da. Lan bas şuna!
Lan oğlum bak ben ölüyorum bak. Yerim böyle şey ha. Ve çocuğa nasıl götüreyim bunu ya? Ben ölüyorum amına. Rakun bulmaya çalışıyorum. Rakun da yok. Bakın sincap olsa sincap götürem yani. Tilki tilki. Ya hayır ya dalma. Ya niye saldırıyorsun amına kodumun çocuğu? Ne yaptım ben sana? Ya. O nerede o karı? Bir yerine dalmış ya. Ya biz baş mı edebiliriz bunlarla? Ne yapıyorsun ya? Arkana baka baka kaçıyorum abi. Yakışmadı bana ama kaç. Daha çok tilki, daha çok. Oyun her şey bitti ne ben de ya. Açıyı döndüremiyorum ki amına koyayım. Bunu kaldı bunda bu. Öl Allah aşkına. Ben bu karakter yaşamayı hak etmiyor. Benim sıkmışım ya. Benim karakter yaşamayı hak etmiyor zaten amına koyayım. Bırak ya. Lan diyorum bir tane amına koyayım şey bulayım. Sincaptır, porsuktur işte gideyim çocuğa götüreyim. Amına kodumun tilkileri ya. Bizim salak da hepsine saldırıyor. Yenebilecek sanki amına çocuğu. Tilki. Oğlum sal artık sal. Tilkileri boş verem artık. Tilkiyi istemiyorum. Aa, rakun. Tilki değil rakunmuş tamam dal. Ya!
Lan! Aga ben mi gerizekalıyım anlamıyorum. Ay sikeyim, iki rakun da bizi öldürüyorsa yani salmışım oyununu amına. Onlar porsuklar mı rakun mu nedir? İkisi değil, ikisi değil, sadece sen gel. Sikerim ben kaçıyorum. Hadi. Taktiğe bak taktiğe. Bu kurt da olmasa biz ben yediydik. Birini yiyeceğim, birini götüreceğim. Diğeri nerede? Lan ne yaptın? Yedi mi diğerini amına koyayım? Diğeri nerede? Hay senin ben o... Sıçtım. Gerizekalı. Aga tek başına duran porsuk da yok ki amına koyayım. Tavşan. Nerede? Burada. Dur bakayım. Hadi gidiyoruz. Hadi gidelim. Ye çocuk ye ya Allah. Bir getiremedik. Bizde 15 binmiş. Bebekmiş daha. Sen bebek misin sen? Şöyle buna domuz momuz getiremiyoruz mu? Şöyle kocaman bir şey. Abi böyle tavşanla olmayacak bu iş. Domuz getirmem lazım. Hayır. Tavşan da getirmem lazım. Geber lan. Geber lan. Pati at pati. Gel bakayım.
Neymiş neymiş abartma. İki tane tavşan yedin, daha ne yiyeceksin? <laughs> Of. Domuz getireceğim. Domuz buna. Buna domuz lazım. Şu domuzu da çocuğa götürüp orada şu görevi de bitirip videoyu kapatacağım. Yeter lan. Vallahi çok sinirlendim. İki porsuk beni kesti ya. İki porsuk bir kurdu kesebiliyorsa yani yaşamayamam bunu. Kurtla bu kurt köpek değil kurtla. Hayvan yok. Dağın eteklerinde var bak. Dağın arkasında bir iki tane hayvan görüyorum. Tilki kesin. Tavşan. Tavşan mıymış? Tavşan da yeter artık be. Porsuk olsun, porsuk götürün. Aa, rakun. Lan öl. Evet, yeni tane olsun. Ölüyordu, rakun öldürüyordu vallahi. Deneyimi kaç oldu? %50 büyümede. Ben içeri gidiyorum, yatacağım. Hadi bakayım bir yatak yeter ya. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın, hoşçakalın. Videoyu ben seninle ayrılamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.